Merhaba sevgili takipçilerim. Hoş geldin. Kanalıma derginin kurtları. Bugün benim Barış ve Yağmur'dan haber. Son haberlerden bahsetmeden önce sizin için bulduğum şey, çok minnettar olurum. Yorum bıraktığınızı ve abone olduğunuzu kanalıma. Bu benim için çok şey ifade ederdi. Olabilmek. Beni bu şekilde destekle. Artık başlayabiliriz. Duygu ve umut dolu bir anda. Yağmur Yüksel takipçileriyle paylaştı. Gerginlik dolu olmasına rağmen aynı zamanda kararlılığını ve sevgisini yansıttı. Ne zaman? Yoğun bakım ünitesinden çıkınca hemen evleneceğiz sözleriydi. Planlarını ifşa ederek ağzından kaçırdı. Yakın gelecek, birlikte olduğu kişiyle çok zor anlar paylaşmış olan Yağmur kritik bir durumdaydı. Sağlığı ciddi şekilde etkilenmişti. İyileşme aşamasında olmasına rağmen ve neyin belirsizliğiyle yüzleşmek. Büyük bir güç ve kararlılık gösterdi. Yapmak istediğim şeye olan inancım bir an önce zorlukların üstesinden gelmek. Hastalık ve mücadele. Hayatı boyunca onu sadece sınava tabi tutmamışlardı. Fiziksel ve duygusal olarak ama aynı zamanda kişisel hayatınız ve taahhütlerinizle ilgili. En çok sevdiğiniz insanlarla mühürlemek istediğiniz bir aşk ilanı, bağlılık. Zorluklara rağmen. Yağmur'un sözleri derin bir yankı uyandırdı. Kendisini takip eden takipçileri. Zor durum. Bu mesajla hayır. O sadece hayatına devam etme isteğini dile getirdi. Ama aynı zamanda birlikte oldukları kişiye olan bağlılıkları da. Tüm bu süreçte yanınızda oldu. Hemen evlenmeye kararlı. Bakım ünitesinden ayrıldıktan sonra. Yoğun gösteriler yalnızca bir sevgi eylemi değil, aynı zamanda zorluklar karşısında gösterilen bir cesaret eylemidir. Yağmur, paylaşımında bizi hiçbir şey durduramayacak ifadesini kullandı. Sosyal ağlar, bu gerçeği vurgulayarak aşk ve hayatına devam etme kararı. Tüm zorluklara rağmen kararlılıklarını sürdürüyorlar. Bu açıklama sadece bir plandan ibaret değil. Bu, direnişin, nasıl bir direnişin sembolüdür.
Bizi devam etmeye iten güç olabilir. Her şey aleyhinize gibi görünse bile, ileri doğru yürü. Sevdiklerinizin desteği. Kırılmaz bir bağ. Belirsizlik ortasında Yağmur'da aldığı destekten dolayı minnettarlığını dile getirdi. Sevdiklerinin, eşiniz, aileniz ve arkadaşlar sürekli bir rahatlık kaynağı olmuştur. Ve takipçileriyle neyin önemli olduğunu paylaştı. Bu süreçte size duygusal destek sağlayan şey nedir? İyileşmenin. Yalnız değilim, ben de varım. Beni seven insanlar yanımda diye yorumladı. Umut dolu bir gülümsemeyle vurgulayarak bu desteğin ona gerekli gücü verdiğini. Savaşmaya devam etmek ve ruhlarını korumak. Zorluklara rağmen yüksek. Ortağıyla olan birlikteliği onun gibi görünüyor. Bu zor zamanlarda en yakın desteği veren daha da derin bir anlam kazandı. Yağmur sadece sağlığı için mücadele etmiyor. Ama aynı zamanda birlikte bir gelecek için. Gerçek şu ki, ilişkinizi resmileştirmeye karar verdiniz. Üniteden ayrıldıktan hemen sonra. Yoğun bakım koşulsuz sevgi.